Merhaba değerli arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Uğur Adıgüzel. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereden devam edeceğiz? Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını Sürdüren Şiir. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın içerisinde yer alan Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını sürdüren şairlerden, şiirlerden, genel özelliklerinden devam ediyoruz. Şimdi hemen burada milliyetçilik akımının doğurduğu milli edebiyat anlayışı Cumhuriyet'in ilk yıllarında da etkisini sürdürmüş olduğunu biliyoruz. Halk şiirinden beslenen milli ve yerel değerlere odaklanan bu şiir anlayışı Cumhuriyet öncesinde beş hececiler ile temsil edilmiştir. Yani burada baktığımız zaman milli edebiyat arkadaşlar ne için ortaya çıkıyor? Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı gibi bazı meseleler ortaya çıkıyor ve milyonlarca insan ölüyor bu savaş uğruna, bu ülke uğruna ve daha sonrasında bunun etkileri Birinci Dünya Savaşı gibi milyonlarca insanın öldüğü, bütün dünyanın neredeyse yerle bir olduğu, Kurtuluş Savaşı gibi çok çok önemli bir savaşın yaşanmış olduğu, bir milletin yeniden dirilme veya çökme durumunda olduğu böyle bir savaşın, böyle bir etkinin söz konusu olduğu bir meselede tabii ki haliyle bir anda ne oluyor? Olaylar bitmiyor. Bunun çocuklarının etkileri var, bunun işte savaşın etkileri var. Yani misalen biz kendi toplumumuzda baktığımız zaman veya Suriye'ye baktığımız zaman bir savaş oluyor. O savaş sonrasında bir yıl bile süren bir savaşta bunun etkileri, bunun kalıntıları yıllar sürüyor. Ve baktığımız zaman küçücük bir şehir bile yok olduğunda 4-5 yıl, 10 yıl gibi bir sürede kendine gelemiyor. Doğal olarak böyle bir savaştan sonra bunun devam ettiricileri olacaktır. Yani milli edebiyatçılar 1923'te bitti. Tamam, milli edebiyat da bitti. Yok, öyle değil. Öyle olsaydı zaten bu iş böyle olmazdı. Şu anda Cumhuriyet dönemindeyiz ve Cumhuriyet döneminde 1940'lara geldiğimiz zaman bile hala o ülkenin yeniden kurulması, yeniden bir medeniyet oluşmaya başlaması bir meselesi hala devam ediyor. O yüzden bu adamlar da neymiş? Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren adamlar, işte o anlayışı devam ettiren, toplum için sanat anlayışını devam ettiren, Anadolu için bir şeyler yapmaya çalışan o adamlar sayesinde hala devam ediyor. Şimdi baktığımız zaman bu grup Cumhuriyet'ten sonra da aynı anlayışı sürdürüyor. Bu anlayışa memleket edebiyatı da deniyor zaten. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirin özelliklerine bakacak olursak dünyadaki milliyetçilik akımından etkilenilmiştir. Neden? Çünkü 1789 yılındaki Şeyler vardı. Fransız ihtilali vardı. Her milletin kendi devletini kurma hayali, isteği vardı. Arnavutlar, Yunanlar, Bulgarlar, Araplar, onlar bunlar, Faslar bilmem neler. Hepsi ne yaptı? Ayrıldılar, isyan ettiler ve baktığımız zaman milli olarak bir devlet kurdular. Doğal olarak Türk devletinin de ortaya çıkmış olması ve böyle bir isteğin olması gayet tabii ki. Kurtuluş Savaşı'nın gölgesinde gelişmiş bir edebiyattır. Milli konular ve hisler ortaya çıkarılmıştır. Sade Türkçe'ye tabii ki önem verilecek. İstanbul ağzı tabii ki esas alınacak. Neden? Çünkü sade bir dil ile konuşuluyor. Bizim şu anda konuştuğumuz dil aslında. Hece ölçüsü tabii ki kullanılacak. İmgesel kapalı bir anlatımdan kaçınılmıştır. Neden? Çünkü toplum için sanat anlayışını benimsiyor bu adamlar. Halk şiiriyle modern batı şiirinden faydalanılmıştır. Bakın bu önemli bir nokta. Halk edebiyatıyla Batı edebiyatının bir karışımı söyleyebiliriz bunu. İyimser, umutlu, romantik bir tutum benimseniyor. Neden? Çünkü o dönemde bu savaşı yaşamış olan insanlara, bu topluma bir umut vermek, yeniden toparlanabilme ümidi verebilmek bu açıdan önemli. Edebiyatla da bu desteklenilmiş. Milli tarihe, milli kültüre ve memleket manzaralarına odaklanılmıştır. Anadolu insanı genellikle olumlu yönleriyle şiirleştirilmiştir. Şiirler Kültür Haftası, Ağaç, Hisar, Çınaraltı gibi dergilerde yayınlanmışlardır diyoruz. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirin temsilcileri <clears throat> kimlermiş? Arif Nihat Asya, Mithat Cemal Kuntay, Orhan Şaik Gökyay, Behçet Kemal Çağlar, Ahmet Kutsi Tecer, Kemalettin Kamu, Bekir Sıtkı Erdoğan, Zeki Ömer Defne, Şüküfe Nihal Başar, Hüseyin Nihal Atsız, Ömer Bedrettin Uşaklı, Necmettin Halil Onan, Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu gibi şairlerimiz var. Arif Nihat Asya'ya baktığımızda edebiyatımızda bayrak şairi olarak tanınmıştır. <clears throat> Divan şiiri nazım biçimlerinden rubai sıkça kullanır ve bu yüzden rubai şairi olarak da zaten biliniyor. Şiirlerinde hem hece hem aruz ölçüsünü kullanıyor. Ölçüsüz kafiyesiz şiirler de yazmış. Bu şiirlerinde bile iç kafiye oluşturmuştur. Yani <clears throat> baktığımız zaman ahenge önem veriyor. Şiirlerinde milli tarih ve kültürden yararlanmış. Kahramanlık, bayrak, vatan, millet, tarih, din, aşk ve doğa gibi doğa güzelliklerinde anlatan başlıca konular ele almış. Bayrak ve Fetih Marşı şiirlerini yazmış ve ünlü arkadaşlar. Anadolu'nun kurtuluşu için yazmış olduğu bayrak şiiri önemli. Baktığımız zaman Fetih Marşı da ünlüdür. Burada eserlerine gelecek olursak bir rüzgar bayrak bekliyor. Bir bayrak rüzgar bekliyor, özür dilerim. Dualar ve aminler, kökler ve dallar, ses ve toprak, kundaklar, takvimler, emzikler, basamaklar, köprü, yürek, heykeltıraş. Bakın bir sürü birbirine benzer aslında eserleri var. Ama en önemlileri bir bayrak rüzgar bekliyor, dualar ve aminler, kökler ve dallar. Bakın birbirine benzer isimler olduğu için çağrışım yapsın sizde. <clears throat> Daha sonrasında Düz yazılarına gelecek olursak Kanatlar ve Gagalar, Ayetler, Anikli Kapı, Yastığımın Rüyası, Kubbeler gibi eserleri var ama altını çizdiğim bu eserler daha önemlidir diyorum Arif Nihat Asya ile ilgili. Mithat Cemal Kuntay'a gelecek olursak epik şiirleriyle tanınan sanatçının lirik şiirleri de var. Dil açısından milli edebiyat anlatışına bağlıdır ancak aruz ölçüsünü de kullanmış bu adam. Acem Şahını adlı şiiri Mehmet Akif'le birlikte yazmış. Üç İstanbul adlı eseri edebiyat tarihinde yerini belirleyen eseridir. Bu roman çok çok önemli, Üç İstanbul. Bu romanda 2. Abdülhamit'ten 2. Meşrutiyet'e ve mütareke yıllarının İstanbul'unu anlatmış. Bu roman çok çok önemli bir roman arkadaşlar. Ama epik şiirleriyle de zaten tanınıyor. Çok ünlü bir epik şiiri de mevcut. Üç İstanbul, Şiir Türk'ün Şehnamesi adlı şiiri var. Tiyatro 28 Kanunu Evvel, geçelim arkadaşlar, bunları da boş verin. Ama Üç İstanbul'u ve Türk'ün Şehnamesi şiirlerini de unutmayalım eserlerini. Orhan Şaik Gökyay'a gelecek olursak ilk şiirlerini aruzda, sonra hece ölçüsüyle ve halk edebiyatı nazım biçimleriyle yazıyor. Bu vatan kimin yaz şiirleriyle tanınmıştır. Bu vatan kimin? Memleket şiirinin hamasi söyleyişe, yani hamasi ne demekti daha önce işlemiştik? Destan, yani epik, yani kahramanlık şiirleri olduğunu bilelim. Milli konuları işlediği lirik epik tarzda şiirleri var. Arınmış, duru, pürüzsüz bir dili var. Eleştiri ve edebiyat araştırmalarıyla da tanınmıştır. Türk divan ve halk edebiyatı pek çok sorununu işlemiş, metinleri yayınlamıştır. Dede Korkut'la ilgili önemli kapsamlı çalışmalar yapmış. Şimdi burası önemli. Bakın, epik şiirleri bu vatan kimin şiiri? Daha sonrasında Dede Korkut'la ilgili çalışmalar yapması önemlidir arkadaşlar. Bu dikkatli inceleyeceğimiz ve soruları direkt yakalayabileceğimiz Orhan Şaik Gökyay'ın önemli özellikleri. Şimdi birkaç poems, yani birkaç şiir falan. Bu vatan kimin? Şiiri önemli. Destursuz bağa girenler arkadaşlar. Destursuz bağa girenler de mizahi özellikteki bir eleştiridir. Araştırmaları da Dede Korkut hikayeleri. Bakın, Dede Korkut hikayeleri bizim edebiyatımız için çok çok önemli yer teşkil eden bir mevzudur. O yüzden Dede Korkut önemli. Orhan Şaik Gökyay bu açıdan gelebilir. Behçet Kemal Çağlar'a gelecek olursak Ankaralı Aşık Ömer mahlasıyla Aşık tarzı şiirler yazmış. Atatürk'e Cumhuriyet'te olan sevgisiyle tanınmıştır. Faruk Nafiz ile birlikte yazdığı 10. Yıl Marşı, bakın işte burası önemli, tanınmıştır bu 10. Yıl Marşı'yla. Halk şiirinin halk şiirinden yararlanarak yazdığı milli duyguları dile getirdiği yurt güzellemeleriyle ortaya çıkmış. Bakın işte sorularda Behçet Kemal Çağlar'ı bu şekilde yakalayabiliriz arkadaşlar. Şadırvan adlı haftalık bir sanat dergisi çıkarmıştır. Bak burası önemli. Buradan direkt yakalayabiliriz. Milli konuları işleyen tiyatroları vardı. Bakın arkadaşlar ben şu anda altını çiziyorum ve buradan direkt yakalayabiliriz diyorum. Veya burası önemli diyorum. Direkt bunlar zaten sorularda direkt yakalayabileceğiniz noktalar ve mesela şeyleri işlerken neydi onların adı? Serbest nazım toplumcu gerçekçileri biz işlerken çok fazla üzerinde durmadım veya onların eserlerinin üzerinde durmadım veya efendime söyleyeyim özelliklerinin üzerinde durmadım. Neden? Çünkü hepsi genel itibariyle aynı. Eserlerinden çıkarabiliyorsak eserlerinin üzerinde duruyorum. Özelliklerinden çıkarabiliyorsak özelliklerinin üzerinde duruyorum. O yüzden altını çizdiğim noktaları lütfen, yuvarlak içine aldığım noktaları lütfen dikkate alarak notları bu şekilde hazırlayın notlarınızı. Bunlar önemli noktalar. Milli konuları işleyen tiyatroları vardır. Geç. Türk Edebiyatı'nda Atatürk şairi olarak da tanınmıştır. Burası önemli. Erciyes'ten kopan çığ. Burada bir kalp çarpıyor. Benden içeri diye böyle eserleri var. Ama burada bir kalp çarpıyor. Erciyes'ten kopan çığ eserleriyle direkt yakalayabileceğimiz bir yazarımızdır Behçet Kemal Çağlar. Ahmet Kutsi Tecer'e gelecek olursak defalarca kez çıkmış bir şairimizdir. Halk kültürü ve folklorik ögelerden çok yararlanmış olan bir şairimiz. Aşık Veysel'i keşfeden şair olarak çıkmış bir sorudur. Edebiyat dünyasına tanıtmış zaten Aşık Veysel'i. Neredesin adlı şiiriyle tanınmıştır diyoruz. Burası önemli bir nokta. Fransız sembolizmden de etkilenmiş, iyimser bir bakış açısıyla memleket sevgisi temasını işlemiş. Şiirleri canlı, Türkçe ve ritmik ses yapısıyla örülmüştür. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de görmesek de diyor ya arkadaşlar, bir tane böyle eskiden ünlü bir reklam vardı ve şu anda da hala biliyoruz, tekrar ediyoruz, okuyoruz. İşte bu arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer'e ait olan bir şiirdir. O yüzden bu önemli. Orada bir köy var uzakta şiiri önemlidir. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Bakın çok ilginçtir ki bakın şiirleri bu şekilde geçiyor. Bunlar önemli değil. Orada bir köy var uzaktayı ben zaten size söyledim. Neredesin adlı şiiriyle tanınmış olduğunu bilelim. Ama Tiyatro eserleri ilginçtir, çok önemli. Köşebaşı, Koç Yiğit, Köroğlu gibi 3 tane önemli tiyatro eseri var. Bunlar çok önemli. O yüzden lütfen bunları notlarımıza alalım. Kemalettin Kamu, ben gurbette değilim, gurbet benim içimde diyor ve gurbet şairi olarak tanınıyor arkadaşlar Kemalettin Kamu. Şiirlerinde aşk, savaş, vatan sevgisi, siperde ve daima gurbette olan Mehmetçik konularını işlemiştir. Arkadaşlar zaten bu adamların işleyeceği temel konular bunlar. Savaş, vatan sevgisi bilmem ne falan filan. Onlar genel olarak işleniyor. O yüzden gurbet şairi ve Mehmetçik konularını işlediği yeterlidir. Başlangıçta aruz ölçüsüyle yazan şair daha sonra hece ölçüsüyle yazmıştır. Zaten geneli bu şekildeydi. Zaten bunu dile getirmiştim. Memleket edebiyatı anlayışının en lirik şairlerindendir diyoruz. Bingöl Çobanları adlı pastoral şiiri oldukça ünlüdür. Bakın burası çok önemli. Zaten çıkmış sorudur. Gurbet şairi olması olarak burada çıkmış bir sorumuz daha vardır. Dikkat edelim. Şiirleri gurbet, gurbet geceleri, kimsesizlik, irşat, hazan yolcusu, güz gibi böyle eserler var ama Bingöl Çobanları da çıkmış soruydu demiştim. Zeki Ömer Defne'den devam edecek olursak halk şiirinin geleneğinden yararlanan sanatçı, zaten bunların hepsi halk şiirinden, geleneğinden yararlanıyordu. Bunların genel özelliğiydi. Bunları bizim not alma gibi bir şansımız yok ki zaten arkadaşlar hepsini not alacak olursak bu iş bitmez ki. Burada bizim genel özellikleri zaten bilmiş olmamız lazım. Son şiirlerinde serbest tarzda kayıyor, tarza kayıyor. O yüzden bunlar çok çok önemli değil zaten. İlhamını çevresindeki eşya ve olaylardan alır. Sözcüklere derin sembolik bir anlam yükler. Halk şiiri geleneğiyle modern dünyayı kucaklayan bir şair olarak değerlendirilir. Zaten baktığımız zaman Batı şiiriyle halk şiiri ne yapıyordu? Birleştiriyordu. Bunların genel özelliğiydi. Bunları bu şekilde ele almamız ve not almamız bence çok saçma arkadaşlar. Siz işinizi sağlama alın ve direkt nokta atışları atmaya çalışın. Erzurum, Eğin, Isparta, Bursa, İstanbul, Konya üzerinde yurt güzellemeleri yazmıştır Zeki Ömer Defne. Şimdi burada baktığımız zaman yurt güzellemeleriyle tanınmış, bu açıdan önemli. Güçlü bir anlatıma ve duyarlılığa sahiptir. Burada önemli bir mevzu yok. Bunu bu şekilde yuvarlak içine almamız önemli değil ama burası arkadaşlar, şurası soruları direkt yakalayabileceğimiz tarzdadır Zeki Ömer Defne ile ilgili. Denizden çalınmış ülke, Kardelenler, bu memleket böyle ağlar, Gül ey Isparta'nın gülleri falan tarzında böyle eserleri var. Bakın denizden çalınmış ülke, Kardelenler gibi eserleri önemlidir diyoruz. Tamam mı? Zeki Ömer Defne. Defne ile deniz, Defne ile deniz bu şekilde aklınızda kalsın.
<clears throat> Şüküfe Nihal Başar'a gelecek olursak ilk şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmış, daha sonra Milli Edebiyat akımını benimseyen hece ölçüsüyle yazmıştır. Bunların zaten genel özelliği geç. Şiirlerinde romantik duyguları işlemiş. Tamam. Hikaye ve romanlarında kadın sorunlarına odaklanmış. Kadın olması dolayısıyla doğal olarak burada <clears throat> doğaldır. Feminizmi işleyen mesela Halide Edip Adıvar gibi bu nokta atışı diyebiliriz. Yıldız ve Gölgeler, Hazan Rüzgarları, Yerden Göğe, Gayya. Bakın şu şekilde şunları yuvarlak içine alıp bunları yazmanız yeterli olacaktır. Hikaye Tevekkülün Cezası geç. Roman Renksiz ızdırap, Yakut, Kayalar, Çöl Güneşi, Yalnız Dönüyorum falan filan. Bakın gezi yazısı olarak Finlandiya, Domaniç Dağları'nın Yolcusu adlı <clears throat> iki tane gezi yazısı bizim için değerli Şüküfe Nihal Başar için. <clears throat> Gayya'yı unutmayalım. Hüseyin Nihal Atsız'a gelecek olursak şiir, roman, araştırma alanlarında eser vermiş olan sanatçı, Türkçülük akımının önemli temsilcilerinden. Bakın Nihal Atsız'a gelince burası birazcık dursun arkadaşlar. Çok çok önemli eserleri var. Çok çok önemli özellikleri var. Türkçülük akımını destekleyen Atsız Mecmua, Orkun, Ötüken adlı dergileri çıkarmış ve düşüncelerini bu dergilerde ortaya koymuştur. Arkadaşlar Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Ruh Adam, efendime söyleyeyim Deli Kurt gibi böyle romanlar ve eserler milliyetçi arkadaşların, vatandaşlarımızın başucu kitapları olarak da değerlendiriliyor ve çok çok önemli bir milliyetçi bir yazarımız. Tarihi bakın arkadaşlar, tarihi romanlar yazmış, efsane, mitos, destan geleneğinden yararlanmıştır. Baktığımız zaman İslamiyet öncesi Türk edebiyatına dair romanlar yazması bizim için çok çok önemli ve burada direkt onun anlayışını ve sanatını kendisini direkt ortaya çıkarabiliriz. Bu açıdan önemli bir nokta. Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Ruh Adam onun biyografik bir eseri arkadaşlar. Biyografik bir eser. Deli Kurt, Yolların Sonu da şiir olarak geçiyor. Geri Gelen Mektup. Şimdi Geri Gelen Mektup arkadaşlar çok çok değerli bir şiirimiz ve çok güzel bir hikayesi var. Vaktimiz varken küçük de olsa bir hikayesini anlatmak istiyorum size. Şimdi arkadaşlar bir lise dönemlerinde bir kıza aşık oluyor Hüseyin Nihal Atsız ve <clears throat> tabii ki uzun süre buradaki aşkını itiraf edemiyor falan. Sonrasında bir şiir yazıyor, bir zarfın içine koyuyor ve bir arkadaşıyla gönderiyor. Kıza gönderiyor. Sonrasında kız gidiyor.
Alıyor zarfı. Diyor ki ne bu? İşte sana gönderdi falan diyor. Sonrasında arkadaşı geri dönüyor. Arkadaşı geri dönüyor. Elinde bir zarfla geri dönüyor arkadaşı. Ve o zarfa görünce kızın da ona karşı bir şeyler olduğunu, bir şeyler yazdığını görüyor. Zarf kapalı olduğunu görünce. Sonrasında fark ediyor ki meğersem bu zarf, bu şiir hiç açılmamış arkadaşlar. Ve o şekilde gittiği gibi geri geliyor. Ve bu yüzden ilk etapta şiirin ismi aslında yoktu. Ve daha sonrasında bu yaşanmışlık ona geri gelen mektup ismini verdi. Ve şiirde arkadaşlar inanılmaz bir aşk, inanılmaz bir benzetmeler, inanılmaz benzetmeler ve yani nasıl söylesem aşk şiiri olarak diyebileceğimiz tarzda en mükemmel Türk Edebiyatı'nın şiirlerinden bir tanesidir diyebilirim. <clears throat> Şey diyor şiirinde arkadaşlar, gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, gözler ki senin en katı zulmün ve silahın, vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin, sen vururken de öldürüyorken de güzelsin. Çok çok güzel bir şiir arkadaşlar. Keşke yanımda başka bir şey olsaydı da açsaydım size okusaydım. Aruz ölçüsüyle yazılmış bir şiir. İnanılmaz bir şiir. Kesinlikle geri gelen mektubu okuyun, dinleyin, dinletin. Ve arkadaşlar, erkek olan arkadaşlar yani lazım olur size bu tür şeyleri kullanabilirsiniz diyebilirim. Şimdi Ömer Bedrettin Uşaklı'ya gelecek olursak Anadolu şairi olarak da bilinir. Bütün şiirlerinde Anadolu'nun manzaralarını yansıtmış. Gözleme dayalı bir ilhamı var. Yıldızlar Altında adlı şiiri bestelenmiştir. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında falan var ya. İşte bu o arkadaşlar. Deniz sarhoşları, bakın sarhoş, Zeki Ömer Bedrettin Uşaklı. Sarhoş falan filan, yıldızların altında sarhoş. Han sarhoş, hancı sarhoş falan, bu şekilde hatırlayın arkadaşlar artık. Başka yapacak bir şey yok. Yayla dumanı, sarı kız mermerleri, deniz hasreti gibi eserleri var. Deniz sarhoşları ve yıldızlar altında benim gönlüm sarhoştur şeklinde aklınızda kalsın lütfen. Burası bu şekilde aklınızda kalabilir diyorum ve devam ediyorum. Necmettin Halil Onan arkadaşlar Bir Yolcuya şiiriyle tanınmıştır. Hem bireysel hem de milli duyguları işlemiş. Bunların tamamının zaten genel özelliği geç. Bir yolcuya. Dur yolcu, bilmeden bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir diyor bir şiirinde ve arkadaşlar çıkmış soru, aman aman dikkat edin. Şimdi şiirlerin arasında Çakıl Taşları, romanların arasında Kolejli Nereye, İzahlı divan şiiri antolojisi var arkadaşlar. Ama bunları Çakıl Taşları'nı ve Kolejli Nere diye bir romanını bilmemiz yeterli olacaktır. Tabii ki Bir Yolcu şiirini de unutmayalım. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'na gelecek olursa taşkın bir ruh heyecanıyla Türk tarihinin milli kahramanlık maceralarına yönelen şairin en belirgin yanı destan şairi kimliği taşımasıdır. Destan şairi olarak arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca, Ziya Gökalp ve Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu gibi 3 tane şair önemli destanlar yazmış ve birçok eser kaleme almış. Bu açıdan önemlidir burası. Geçmiş zamanları şiirin dünyasında taşıyarak yeni nesil üzerinde Türk destan devrinin ulusal bilincini uyandırmak istemiş. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmış, koşma, ikili, mesnevi biçimleriyle yazmıştır diyor arkadaşlar. Bozkurtların Ruhu, Bozkurtların Destanı, Kürşat İhtilali Destanı, Malazgirt Destanı falan diye böyle önemli destanları var bakın. O yüzden destan şairi dememizdeki ve destan şairi denilen isimler gelince aklımıza direkt Fazıl Hüsnü Dağlarca gelebilir ama Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'na dikkat etmemiz gerekir. Bozkurtların Destanı gibi eserleri var. Bekir Sıtkı Erdoğan'a gelecek olursak aruz ve hece ölçüsünü kullanmış zaten genel itibariyle bu şekilde. Divan ve halk şiirinden yararlanmış. Genellikle bu şekilde. Rubai türündeki şiirleri Hisar dergisinde çıkmış. Tamam, eyvallah. Bir yağmur başladı, yalan dünya dostlar başına. Eserleri de bunlar. Çok fazla gelebilecek bir şair olmamakla beraber yine de isimlerini bilmemiz bu adamların önemli arkadaşlar. Çünkü bazen şıkların arasında yer alabiliyorlar. Bakacak olursak şimdi sorularımıza arkadaşlar, bu parçada tanıtılan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hangi şairdir? Sanatçı memleket şiiri kavramını köy havası, köy şiiri içeriğiyle doldurmak istemiştir. Bir kere Ahmet Muhip Dıranas eleyelim. Neden? Çünkü saf öz şiirci. Behçet Necatigil'i de eleyelim. Neden? Çünkü bu adam da serbest nasıl söylesem saf öz şiircilerin bağımsızlarındandır diyebiliriz. O yüzden bu da gitti. Sait Faik Abasıyanık baktığımız zaman köy havası, memleket şiiri gibi bir meseleyle uğraşmamış. Ne kaldı? Ahmet Kutsi Tecer, Memduh Şevket Esendal. Memduh Şevket Esendal da burada baktığımız zaman neyle tanınıyor? Durum hikayeleriyle tanınıyor değil mi? İşte Mendil gibi birkaç tane hikaye kitabı var. Ve bu yüzden Memduh Şevket Esendal da elendi. Bakın daha şiirin, daha doğrusu sorunun ilk cümlesini okuduğumda cevabım Denizli diyebiliyorum. Emin olabiliyorum. Çünkü ben eğer diğerlerini de tanırsam, genel özelliklerini bilirsem Bu şekilde halledebiliyorum. Ama devam edelim. Sağlamasını yapalım, kanıtlayalım. Bu tarzda çok taklit edilen bir çığır açmıştır. Az mecazlı ve aydınlık üslubuyla yazdığı şiirlerin yanı sıra malzemesini türkülerden, destan, töre ve efsanelerden alan tiyatrolarda yazmış. Tiyatroların önemli olduğunu söylemiştim. Bakın Köroğlu, Ahmet Kutsi Tecer'in Köroğlu, Koç Yiğit, Köşebaşı önemli tiyatrolarıdır demiştim. Şair çağımızın en büyük ozanlarından biri olan Aşık Veysel'i Türk Edebiyatı'na kazandıran kişi olmuş. Zaten çıkmış soruydu demiştim. Devam ettim diğer soruma. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda milli edebiyat anlayışını yansıtan şiir için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Beş hececiler ve onları izleyen birçok şair bu anlayışa uygun eserler vermiştir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Temel kaynağı Türk milletinin sahip olduğu maddi ve manevi kültürdür. Evet, bunu söyleyebiliriz. Halk şiiri nazım biçimlerinin yanı sıra batılı biçimlerde kullanılmıştır. Bu dursun bakalım. Şiirler sade anlaşılır bir dille hece ölçüsüyle yazılmıştır. Evet, bu doğru. Edebi ürünlerde romantizm akımının belirgin bir etkisi vardır. Baktığımız zaman arkadaşlar, romantizm baktığınız zaman şiir konusunda sevgili arkadaşlar, şiir konusunda etkili bir akımdır. O yüzden bunu söyleyebiliriz. Ama halk şiirinin nazım biçimlerini bu adamlar kullanmışlar. Fakat batılı nazım biçimlerini değil, daha çok halk şiirinin nazım biçimlerini kullanarak batılı bir anlayışla bazı şiirlerini profesyonel diyebileceğimiz batı tarzındaki etkinliği yüksek olan şiirler kaleme almışlardır diyebiliriz. O yüzden cevabımız Ceyhan çıkıyor diyorum. Diğer şiirimizden devam edecek olursak değerli arkadaşlar, bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir diyor. Halk şiiri geleneğinden yararlanan sanatçı son şiirlerinde serbest tarza yönelmiş. İlhamını çevresindeki eşya ve olaylardan almıştır. Erzurum, Eğin, Isparta, Bursa, İstanbul, Konya üzerine yurt güzellemeleri yazmıştır. Şiirlerinde sözcüklere derin, sembolik bir anlam yükleyen şair, ziller çalacak, Ilgaz, bu memleket böyle ağlar, bu memleket böyle ağlar adlı şiirleriyle tanınmıştır. Burada arkadaşlar Necmettin Halil Onan, Mithat Cemal Kuntay, Orhan Şaik Gökyay, Şüküfe Nihal Başar gibi isimler değil. Az önce isminden de bahsettiğimiz Zeki Ömer Defne'dir arkadaşlar. Denizden Çalınmış Ülke'de eseri vardı. Defne'den, denizden hatırlayın, D'lerden hatırlayın. Denizden Çalınmış Ülke dediğimiz bir eseri de vardı ve bu şekilde güzellemeleriyle de tanınmıştır. Parçadaki numaralanmış Cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor diğer sorumuzda. Memleket edebiyatının önde gelen şairlerden biri olan Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak tanınmıştır. Evet doğru, gurbet şairiydi. Şiirlerinde aşk, savaş, vatan sevgisi gibi konuları işlemiştir. Evet doğru. Başlangıçta aruz ölçüsüyle yazan şair daha sonra hece ölçüsüne yönelmiş. Özellikle 11 hece kalıbını kullanmış. Halk şiiri geleneğinden yararlanmışlardır. Doğrudur. Bunu da söyleyebiliriz. Bingöl Çobanları adlı şiiriyle tanınmış bu eserleriyle edebiyatımızın ilk pastoral şiir örneğini vermiştir. İlk pastoral şiir örneği dediğimiz zaman Abdülhak Hamit Tarhan gelecekti bizim aklımıza ama bu dursun bakalım. Şiirleri şairin ölümünden sonra Rıfat Necdet Evrim'in hazırladığı Kemalettin Kamu Hayatı, Şahsiyeti ve Şiirleri adlı kitapta toplanmıştır diyor arkadaşlar. Bunu da doğru sayacak olursak Bingöl Çobanları adlı şiiriyle tanınmış. Evet, eyvallah. Edebiyatımızın ilk pastoral şiiri. Arkadaşlar, Sahra dediğimiz bir şiirimiz vardı Abdülhak Hamit Tarhan'ın. Doğal olarak bu şiirde ilk pastoral şiirimizdi. Ve ilk pastoral şiir örneği Sahra'ydı. Bingöl Çobanları değil. Diyorum ve konumuzu burada bitiriyorum. Sevgili arkadaşlar, hemen diğer konudan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.